Kelimeler, zamanın derinliklerinden yükselen anlamların izlerini taşır. İnsanoğlunun iletişim aracı olarak başladıkları günlerden beri dillerin evrimi toplumların hikayesini anlatır. İnsanların coğrafi konumları, kültürel etkileşimleri ve tarihi olaylar dillerin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Kürtçe ve Farsça, Orta Doğu'nun bu karmaşık dokusunda benzersiz bir iz bırakmıştır. Farsça, binlerce yıllık bir geçmişe sahip olan, İran ve çevresinde yaygın olarak konuşulan bir dildir. Tarih boyunca Farsça, edebiyatı ve bilimi besleyen bir kaynak olmuştur. İran'ın zengin kültürel mirası, Farsça dilinin de zenginleşmesine katkıda bulunmuştur. Diğer yandan Kürtçe de köklü bir geçmişe sahiptir. Ancak daha sonra resmi bir dil olarak standartlaşmıştır. Kürt coğrafyasının etnik çeşitliliği ve tarihi dinamikleri, Kürtçenin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Dil, bu topluluğun özgünlüğünü ve kültürel derinliğini yansıtır. Dil, sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir toplumun kimliğini ve tarihini de yansıtır. Kürtçe ve Farsça, bu bağlamda Orta Doğu'nun renkli ve zengin mozaiklerinin önemli birer parçasıdır. Her biri, geçmişin izlerini taşırken, bugünün dünyasında da varlıklarını sürdürmektedirler. Dil, tarih boyunca yaşananları yankılayan bir aynadır, insanların hikayelerini ve kültürlerini gelecek nesillere aktaran bir köprüdür.